Bunların yaygınlaştırılması, tüm yerel yönetimlerde benzer uygulamaların başlaması gerekiyor.
Eğitim iki aşamalıydı. İlk e, aşamada mevzuat konuları ele alındı. İkinci aşamada e, daha çok işte rehabilitasyon nedir? E, işte yakalama, kısırlaştırma, aşılama, işaretleme, bu yöntemler nasıl yapılıyor? Sahipli hayvan kavramı nedir? Sahipli hayvandaki işte mikroçip uygulamaları nasıl olmalı ya da ulusal veri tabanı ile ilgili bilgiler. Bir de dünya ölçeğindeki bazı e, sorunları ele aldık. İşte ülkeler arasındaki sokak hayvanı kavramları nelerdir?
Ama sadece bu değil ki. Hayvan hakları evrensel beyannamesini de okudular hocalarımız Avrupa'da. Türkiye'deki e, çeşitli hükümetlerin yaptığı çalışmalarda da anlattılar. Ki hayvan hakları hakikaten bilinmiyormuş. Sadece mama veriyoruz, biraz seviyoruz, görevimizi yapmış oluyoruz. Değilmiş. Çok daha fazlası varmış.
Daha önce de e, barınakta bir buçuk yıl kadar gönüllü olarak çalıştım. Şimdi mahallemizdeki, sokağımızdaki sokak hayvanlarının rehabilitasyonuyla ilgili çalışmalar yapıyorum. Tabii ki bu eğitimlerin yararı bu konuda çok büyük.
Bilmediğim çok şey vardı bu konuya dair. Ben de hayvanları çok seviyorum ve bunun için hani e, somut olarak bir şeyler yapmak istediğimden kaynaklı olarak katılmıştım. E, açıkçası bilmediğim yasalara dair e, bilgi sahibi de olduğumu düşünüyorum şu an ve bazı konularda da farkındalık yarattı aynı zamanda bende.